E, hepiniz Küçük Ressam kanalına hoş geldiniz. Bugün böyle bir adet fırçamız var. E, babaannemiz için çay altlığı yapacağız. Böyle e, küçük onun parçaları lazım. Yanımızda gerekiyor. Şimdi ben başlamıştım. Siz de bu şeyleriniz varsa yapabilirsiniz. Şimdi ben boyuyorum. Küçük onun parçaları nerede bulunuyor bilmiyorum. Ama biz aldık işte. Boyamayı, boyamak bitmek üzere arkadaşlar. Şimdi böyle biz boyayalım. Ben bunları nereden alındığını öğrendim arkadaşlar. Ee, böyle marangozlar var. Marangozlardan alınıyormuş. Yani siz de marangozlara gidip alabilirsiniz. Şimdi bunları kurumaya bırakacağız. Az. O yüzden de bunların işte ondan sonra yanlarını da boyayacağız. Böyle. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Şimdi desen aşamasındayız. Nokta deseni yapmaya başladım. Şöyle. Ben de yapmaya başlıyorum. Siz de yapmaya başladıysanız nokta, kalp, yıldız falan yapabilirsiniz. Siz de yapmaya başladıysanız kalp, yıldız da yapabilirsiniz. Ama ben nokta yapmak istedim. Nokta yaptım. Şimdi diğerine geçiyoruz. Bunu kaldıralım. Şöyle. Diğerine de başka bir renk kullanacağım.
Evet. Böyle bir tane desen yaptım ikisinde de. Azıcık daha yapayım hatta buna. Tamam. Yarısını yap, tam yapamadık. Oldu. Evet. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Güle güle. Bay bay.